Ayasofya'nın şifrelerini konuşuyoruz. Ayasofya'daki sembolleri konuşuyoruz. Ve Hazreti Adem'den günümüze Ayasofya'yı konuşuyoruz. Günümüze de geleceğiz birazdan. Hazreti Adem'le Ayasofya'nın bağlantısını birazdan konuşacağız hocamla. Çok ilginç. Hazreti Nuh ve Ayasofya'nın bağı ne olabilir, nedir onu konuşacağız. Hazreti İbrahim'le Ayasofya'nın bağı ne olabilir onu soracağız birazdan. İstanbul'u ilk kuran, hatta Ayasofya'yı ilk inşa eden Hazreti Süleyman olabilir mi? Böyle izler var. Biraz bu izin peşine düşeceğiz. Daha sonra Ayasofya Camii'nin parasını veren ve ikinci mimarı e, acaba Hazreti Hızır mı? Bu Hızır meselesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz hocam? Bunu hemen bir parantez açıp sorayım ben.
Hangisinden başlayalım?
<laughs> Önce isterseniz Hazreti başından başlayalım.
<laughs>
Hazreti Adem'den başlayalım birazdan.
Hazreti Adem'den başlayalım. Şimdi buraya Pangea ile alakalı notları alırlarsa arkadaşlarımız, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasıyla alakalı Peygamberimizin Ebu Davud'un sünnet kitabında geçen bir hadisi var.
Ve tabii ki şimdi o kadar uzak duruyor ki hocam. Şimdi Ayasofya ile hatta üçü ikiyi değil birinci Ayasofya'ya insek bile Hazreti Adem o kadar uzakta ki bize.
Şimdi Hazreti Adem'in yeryüzüne indiği dönemin leva tektoni diye bahsettiğimiz kıtaların tek bir kıta, süper kıta olduğu, Pangea döneminde olduğunu biz sadece şu anda hipotez sunuyoruz.
O dönemki dünya haritasının bu şekilde olduğunu ve kıtaların daha ayrılmamış olduğunu e, hipoteziyle düş- evet, düşünüyoruz.
Olduğunu hipotez sunuyoruz. Bu bir yorumdur. Yani bilim dünyasında bir fikir ortaya attığınızda, kendinizce bir kanaatiniz oluştuğunda bunu önce hipotez atarsınız. Karşılık görürse teze dönüşür. Herkes tarafından kabul edilirse artık bir bilim kanunu olur. Bize diyoruz ki Pangea kıtasının olduğu yerde Efendimizin bir hadisinde buyruluyor ki Allah Azze ve Celle Adem'i yeryüzünün her tarafından kudret eliyle avuçladığı topraktan yarattı. Bu sebeple Ademoğlu çeşitli renklerde oldu. Ne kadar toprak çeşitliliği varsa ona göre siyah oldu, kırmızı oldu, çeşitli fıtratlarda oldular. Yapı olarak da ahlak olarak da. Diyoruz ki Allah Azze ve Celle hiçbir şey hikmetsiz yapmaz. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Mekke sokaklarında ve aynı zamanda Hendek Savaşı'ndayken bile fethini müjdelemiş olduğu yerlerden birisi olan Konstantiniye'nin sembolü ve aynı zamanda sancağı ve bayrağı olan Ayasofya'nın olduğu yerden de bunun alınmış olma ihtimali kanaatten beri değildir. Bu da bir imkan dahilindedir.
Mesela şu an böyle bir şey düşünsek kutsal yerlerden, hani nerelerden?
Kabe'den, Medine'den, Mescid-i Aksa'dan, Ayasofya'dan, Hazreti İbrahim'in yaşamış olduğu Harran bölgesinden, Mısır'dan, Heliopolis'ten.
Mesela Mescid-i Aksa'dan, Ayasofya'dan, değil mi? Ya baş... Harran'dan değil mi?
Bütün bunlar Allah Azze ve Celle'nin zaten kudretin elinde olan bir şey ve Allah için zor olan hiçbir şey yok. Biz sadece bu hipotezimizi Pangea süper kıtasını esas alarak düşünüyoruz.
Kutsal yerlerden birer avuç toprak toplanılsa dese herhalde aklımıza muhakkak bu ilk beş altı yere Ayasofya'da gelir.
Çünkü Roma İmparatorluğu bin yıldan fazla dünyanın kaderine etki eden bir süper güç.
Hocam bunu tam olarak bir okur musunuz? Ayetin ismini şeyde vererek bu.
Bu Ebu Davud'un sünneti, yani Peygamber Efendimizin bir hadisi bu.
Evet. Bir hadis, evet.
Peygamberimizin hadisinde Peygamberimiz buyuruyor ki Allah Adem'i yeryüzünün her tarafından avuçladığı bir avuç topraktan yarattı. Bu sebeple Ademoğulları dünyaya renk ve tabiat cihetiyle yeryüzünün renkleri ve karakterleri kadar değişik şekillerde vücuda geldiler.
Oradan kimisi bu sebepten dolayı kızıl, kimisi beyaz, kimisi siyah, kimisi de bunların karışımı, kimisi yumuşak, kimisi sert mizaçlı, kimisi kötü, kimisi de iyi mizaçlı olarak geldi diyor Peygamberimiz. Biz de Hazreti Adem Aleyhisselam'la bahsettiğimizde dünyanın kaderini etkilemiş, hakkında Kur'an'da sure var, Rum suresi, Roma İmparatorluğu ile alakalı.
Evet.
Bunu bahsettiğimiz kudretin olması dikkatten kaçınılacak bir şey değil. Gelelim Hazreti Nuh kavramına. Buraya üç yüz altmış olarak Hazreti Nuh'la alakalı görüntüyü.
Hocam,
Yani otuz yediyi verelim buraya, benim sağ tarafıma.
Hazreti Nuh'la ilgili Ayasofya'nın ne bağı olabilir diye merak ederseniz de bir kapı söz konusu değil mi şu an Ayasofya'da?
Evet ve çok ilginç. E, İbn Batuta bunu söylüyor.
Kral kapısı.
İbn Batuta bunu söylüyor.
Ne diyor İbn Battuta?
E, Evliya Çelebi seyahatnamesinde söylüyor. E, Musa Balıkesir'i bunu söylüyor. Batılı bazı yazılar da, yazarlar da bunu söylüyor. Yani birçok tarihçi, araştırmacı, Tevarihi Ali Osman'da İbn Kemal buna değiniyor. Yani birçok tarihi eserde karşımıza çıkıyor ki bu gördüğünüz İmparator Justinianus bakın orada. Ayasofya'yı ilk defa açmış.
Evet.
Üçüncü Ayasofya'yı açıyor.
Bu üçüncü Ayasofya'nın açılış çizimi.
Burası İmparator Kapısı.
Evet.
Bakın iç kısımda da bu bir illüstrasyon yapısı. İmparator kapısından girecek. Yani şu karşıda gördüğünüz büyük kapıdan.
Evet.
İçeri girerken o ihtişamı görüyor ve tepkisi şu. Seni geçtim Süleyman diyor. Hangi Süleyman'ı kastediyor?
Hazreti Süleyman mı?
Hazreti Süleyman'ı kastediyor. Hazreti Süleyman'a verilen ihtişamlı saltanatı onlar da biliyor ya. Öyle bir kubbe yaptım ki senin yaptığın o meşhur Süleyman mabedini de geçtim diyor. Bir işareti nerede göreceğiz? Kapıdan içeri girince hemen yukarı baktığımızda bir şey göreceğiz. Önce şuradan bakalım. Bu görmüş olduğunuz büyük imparator kapısı.
Evet.
Sağda ve solda asiller geçebiliyor ama buradan sadece imparator geçiyor. Büyük, kuvvetli ve kudretli askerler olduğu için nöbetçiler dura dura yere saygıyla vura vura mermer eritmişler. Şu görmüş olduğunuz alan, yukarıda da Hazreti İsa ile alakalı yazılmış İncil'den ayetler var Yuhanna bölümünden şurada.
Şu, o kutunun içinde.
Ben yeryüzünün burada, şu görmüş olduğunuz yeşil alanda.
Evet. Hı hı.
Ben diyor yeryüzünün güvenliğim, emniyetiyim, benden giren emniyette olur diyor.
Evet.
Halbuki Allah Azze ve Celle İsra suresinde ne buyuruyordu? Kabe'nin üzerine ne yazıyor? Siz buraya batılla bunu yazıyorsunuz. Allah ise hakikatle diyor ki Rabbi edkhilni mudhala sıdkın ve ahricni muhraca sıdkın ve cealli min ledunke sultanen nasira. Rabbim gireceğim yere emniyetle, güvenle girdir, çıkacağım yerden emniyet ve güvenle çıkar ve bana Mekke'den Medine'ye hicret edecekken bu ayeti İsra suresinden okumuştu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.